Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün Duha yanımda. Odadan çıkmayacağım dedi. Biliyorsunuz ben böyle gündüzleri falan video çektiğim zaman bugün bir de pazar. Duha hemen direkt kapıyı açıyor, dalı veriyor odaya. Videonun girişini çekecektim. Baba ben de oturayım dedi. Tamam dedim, eşek sıpası sen de otur. Bir el salla bakayım abilere. Arkadaşlar bugün yine efsane bir troll videosuyla karşınızdayım. Hemen sizlere böyle kısa bir spoiler verip sonra sizlere video alacağız. Videoya geçmeden önce, spoiler vermeden önce arkadaşlar nacizane şu beğenilerinizi, bir like'larınızı, ne bileyim yorumlarınızı, abone olmayan kardeşlerim varsa bir abone olursa da memnun olurum. Hemen video hakkında kısa bir spoiler vereyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben şu Firavun'u 7. seviyeye basmıştım. Bu üstümde gördüğünüz 7 seviye Firavun. Ama böyle benim arkadaşlarım falan bana dedi ki ya dedi Rohan abi dedi. Bu dedi 7 seviye Firavun 12. seviye Royal Pass kıyafetine çok benziyor. Ulan bir geldim bir baktım 12. seviye Royal Pass kıyafetine. Aa şu. Ananı satayım dedim. Aynı Firavun'un aynısı. Böyle bir troll yaptım arkadaşlar. Hesabı yeni aldım, hesabı yaptım böyle. Anladın mı? Yeni aldım. 7 seviye Firavun'un falan filan yaptım. İnsanları trollemeye çalıştım. Bu seti 7 seviye Firavun diye eşleşmeden gelen adamlara kaktırmaya çalıştım arkadaşlar. Daha sonrasında yok marketten gideceğim, Firavun'u alacağım. Yerdeki paralarla falan filan bir goy goy yaptım. Bak Duha yine eli durmuyor ki bu bebeğin. Bu bebeğin eli durmuyor ki. <laughs> Ay, yiyeceğim ağzını burnunu. Fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Ne paşası ne paralı olsa da bahtı karalı. Bu alemin tek kralı
14 numaradan sesleniyor.
4 numaradan, evet, 4 numaradan geliyor.
bir tek sensin Ankaralı. Ne paşası ne paralı olsa da
4 numara
Bugün pazar başlıyor.
bahtı karalı.
Role.
Bu alemin tek
Adamda ne biçim ses var?
oğlum.
kralı bir tek sensin Ankaralı. Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi oyunlar canlarım
Aha.
Selam dostum, ağzına sağlık.
ciğerlerim. Eyvallah babam, ne haber?
Aleykümselam Ankaralı.
Eyvallah. Ketçapın dayısı neymiş la?
Kepçap mı?
<laughs> Ketçap değil o, keç.
Ali komik mi Ali?
Keçinin dayısı mı? Oğlum ben okuyamadım lan.
Keç.
Keçinin dayısı.
Evet.
Ne yazıyor dayı orada la?
Evet sen keçin. Keçin dayısı.
Arkadaşlar ben bir şey diyeyim. Ben bu hesabı yeni aldım. Benim ilk oyunum. Böyle safha yerlere atlarsanız böyle öteberi anladın mı? Böyle kenarla kuytu köşelere şu üstümdeki Firavun'u deneyeceğim biliyor musunuz mu?
Dayı George ya.
Georgia. Sana dediğim benim
Firavun mu?
He la. Yeni aldım bu hesabı. 14 milyar.
14 milyar.
14 milyar mı? Bir tane firavuna 14 milyon verdin.
7 seviye amcaoğlu.
Oğlum isim
Dayı ne yaptın öyle ya? 14 milyara Tofaş geliyor ya. Boşuna para yatırdın.
Vallahi 14 milyara gittim artık bana diyeceğim fakir makir diye ben de çok dalga geçiyorlardı biliyor musun?
eyvallah.
Alay ediyorlardı. Ben de gittim paraya koydum. Şu Akbank kredi veriyormuş sıfır faizle. Yeni hesap açtıranlara. Gittim 10 milyar oradan çektim. 4 milyar da çeyrek altına zam geldi biliyor musun?
<laughs>
Çeyrek altın 2 milyar 100 milyon oldu. Anamdan da 2 tane çeyrek altın aldım. Gittim 14 milyara bu hesabı aldım. 200 milyon da cebimde kaldı.
Ah.
Dostum sen zenginsin herhalde.
Yo amcaoğlu ben 10 milyar kredi çektim Akbank'tan. Anam da 2 tane de çeyrek aldım. 4 milyar da o yapıyor. 4 milyar hatta 4 milyar 200 milyon yaptı. Gittim 14 milyara bu hesabı aldım. 200 milyonu da şey aldım. İt kartı aldım.
O temiz.
He, ismimi değiştirdim işte.
Orhan Baba Pro.
Orhan Baba 31 he.
<laughs>
Orhan Baba Pro 31.
He. Orhan Baba Protein.
Senin yaşın kaç ya? 13 falan mı? 20 mi ne ya?
32 yaşındayım ben amcaoğlu. Senin yaşın kaç?
Ha. Ben 40.
Oha! Bana diyorlardı 32 yaşında ne işin var oyunda oyunda. Anasını 40 yaşındaki adam oynuyor oyun ya.
Baa, beni bilen bilir ya.
Bizim dayımız ya.
Bu oyunda namım var. He, gördüğüm kişi affetmem, öldürürüm he.
Vallahi mı? Sen necisin dayı la?
Bizim dayımız o yüzden.
Sen YouTube'cu falan mısın anasını satayım? Senin namın var mamın var.
Yok be, benim yerim var keç, tamam mı? Onun dayısı olurum. He.
Ya keş ne la dayı, keş neymiş?
Keç e-sporcu.
Geç spor.
Vallahi mı?
Evet. Ona takım kurarız, tamam mı? Girdiğimiz maçı var ya. Etrafı yakar öldürürük. Herkese kimseye koymayız.
Allah Allah, parçalar bıçaklarsınız he herkesi.
Ba, bizim var ya dişimizde bıçak gezer. Öyle diyeyim sana.
<clears throat> Vay dayı sevdim ha. Bak ben de çok kıyıcıyım ha. Ben de acayip kıyıcı oynarım ha. Bana da bu haritada Orhan Baba Pro 31 derler.
Ne diyor ya?
Vallahi bak. Orhan Baba Pro 31 deyince herkes beni zıplamaya başlar. Abi ne olur vurma beni. Bir kere de vurma abi falan filan yaparlar ama ben acımam. Çok haşin ve gaddar oynadığım için hemen vururum adamları.
<laughs>
Ba, o zaman herhalde bir 30 kilo alın herhalde bu maç. Bir 20-15 kilo alın.
4 milyara hesap almışsın. Oyunculuğun da vardır elbet ya.
Hay.
He, vardır vardır.
Var var var. Oyunculuğum çok iyi la. Ben acayip iyi oynarım ha.
Baş Firavun'dan kaç destansı var?
Destansı vallahi bilmiyorum. Bir bu. Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi. He tamam.
Bot geldi ya.
Botmuş tamam.
Bu neymiş lan? Bu nasıl heyecanlanıyor lan?
Amcaoğlu vallahi beni vuracaklar ve üstümdeki firavun alacaklar diye çok korkuyorum. Aklım gidiyor ha.
Firavun'u alamazlar ki.
İlk maçında bu.
Eğer Firavunsa eğer.
La daha ilk maçım la, ilk maçım. Daha firavun hesabı aldım. Parasını adamın IBAN'ına gönderdim. Abi o hesapla ilk oyuna girdim, siz denk geldiniz ha.
Dur bakayım. Bu ne lan? Bu Firavun mu?
Firavun. 7 seviye.
<laughs> Ali gel, Allah'ını gel Ali.
Ne dayı?
Allah. <laughs>
Ne oldu amcaoğlu?
<laughs> Dur geliyorum.
Niye gülüyorsunuz amcaoğlu Allah aşkına?
Oğlum 11
<laughs>
11 12 miniyim. RP giysi lan bu.
Nasıl 11-12 şeysi?
Ha, yemin et.
Aha, harbi diyorum bak.
Amcaoğlu gel. Gel bak.
Allah'ını gel de.
Nerede?
Ha bak firavun.
Bak. At bakayım o giysiyi nasıl giyiyorum izle.
Emoğlu, Emoğlu sen bu hesabı 14 milyara mı aldın?
Al, giyemem ki. Ya amcaoğlu bu kişiye özel.
14 TL'ye mi aldın?
Bu kişiye özel amcaoğlu.
<laughs>
Bak kişiye özel. Giyemem ki.
Bak gördün ya, al sana kişi.
Geliyor.
Ana. Amcaoğlu sen firavun nasıl giydin la?
Sen 14 milyar değil.
Arkadaşlar artık Firavun'um var. <laughs>
Dolandırılmışsın sen.
Ana.
<laughs>
Seni kandırmışlar, ben sana söyleyeyim.
Sen nasıl giydin bu firavunu?
Firavun değil ki o. RP giysi o.
Dostum o Firavun değil.
Seni kandırmışlar.
Nasıl ripigis? Ya benimle kafa bulmayın. Ben bu firavun deyin la. Firavun deyin la. Firavunun kıyafet deyin la.
Harbi diyorum bak, kandırmışlar. Bak silahlarım bile iyi değil yani, baksana. Hep kötü silahlarım var.
Silahların da kötü. Kaskın yok.
Amcaoğlu bu adam
Aynen.
Çantan yok.
Kaskın yok, çantan yok. Bomboş hesap.
amcaoğlu
Araba boş.
Arabalar var.
leopar desenli şey dedi, tabanca dedi buna.
Arabaların var mı?
Araba var. Bak bak bineyim göstereyim ben size. Amcaoğlu bunda bir, amcaoğlu bunda bin çıkmıyor.
Araba herkeste var ya. Hangi desenler var?
Amcaoğlu bunda bin çıkmıyor.
Bu Ali kafayı yiyen ya.
<laughs> Bu <laughs> Lan nasıl denk geldi ya?
Biz bunu nereden bulduk ya?
Millete sporcu gider bize gelen ha.
Hmm. Şuna bak,
Amcaoğlu bunda bin niye çıkmıyor?
Bro.
e-sporcu takımım var. Tamam. Bak e-sporcu takımım var.
Bu yanmış bu araba, bu patlamış araba.
4 numara geldi.
Amcaoğlu harbiden firavun değil mi la bu?
<laughs> Dolandırmışlar.
Seni yemişler ben sana söyleyeyim. Harbi diyorum bak.
Ben adamı ararım ki ben mahkemeye veririm anasını satayım. Beni hapse atarlar onu.
Vallahi bilmiyorum. Valiyle falan gitmen lazım bence.
Dolandırıldın şimdi ya. Sana yardımcı oluruz. Sıkıntı yok.
Valla tanıdığınız varsa bana bir yardımcı olun. Beni kandırmışlar herhalde. Beni dolandırıldım arkadaşlar.
Her türlü yardımcı oluruz.
Valla ben dolandırıldım herhalde. Bana Allahsız kıyafet diye sattılar bunu.
Sen nasıl ulaştın bu insanlara ya?
Amcaoğlu ben burada bir tane şey yaptım.
He, nasıl kandırmışlar?
Amcaoğlu şey yaptı. Çocuğun bu hesabın ismi neydi biliyor musun? Satılık hesaptı. Gittim ben de buldum bunu.
Tamam.
Amcaoğlu dedim, bunu dedim 7 seviye firavun var mı? Var abi dedi. Abi dedi bunu gösterdi. Dedi gittim bunu aldım. 7 seviye firavun değil. Kandırıldı bana zaten.
Ağlıyor mu lan? <laughs>
Ya bu var ya 2 numara benim her şeyimi aldı benim. Zaten benim evimde ne geziyor?
<laughs> Abi dur sakin olayın tarafı. Ya şimdi bulacağız ya bulacağız.
Sakin olsana lan baba. Sakin baba.
Bana ateş ediyor dayı.
Ne diyorsun ya? Çok geci bir olan bu.
Ben acayip kıyıcı oynuyorum da amcaoğlu.
Kandırmış.
Vallahi ben niye beni böyle kandırdılar ben bilmiyorum ha. Ben normalde çok uyanık bir adamdım. Kandırılmazdım ama.
Tabii canım.
Olsun bayağı bir uyanıkmışsın ya.
Sen oyunu bilmiyorsun o yüzdendir belki.
Harbi diyorum.
Sen oyunu daha önce oynuyor muydun?
Amcaoğlu vallahi ben gideyim o zaman. He oynuyordum amcaoğlu. Amcaoğlu bende 10 para var la. 5 para daha bulursam ben şu marketten alayım bari firavun, ne yapayım ya.
Hakikaten firavun veriyorlar lan Ali.
5 para versene la 2 numara. 2 numara daha sabahtan beri senin her şeyimi aldım.
Keşke
Bir 5 milyon ver la. Bende 10 milyon var, bir 5 milyon ver 2 numara.
At. Ver bana da 5 milyon nasıl alacak atsın bakayım.
2 milyon verdi la. Dur ben neyse 2 milyon oldu. 1 milyon daha var mı la?
Ben vereyim ben vereyim.
E tamam verdi, tamam verdi. Sağ ol amcaoğlu, Allah razı olsun.
Dayı verdim parayı da. <clears throat>
Oğlum mümkünat diyor ya. Bir de şey diyor ya benzinlikte şey marketten firavun. <laughs>
Markette Firavun ne işi var ya? Dayı sen madem oyunu bilmiyorsun niye bu kadar para yatırdın?
Benim nasıl? Amcaoğlu
Eyvallah.
Niye kendini dolandırdın?
ben böyle oyunda şeyim yok ki, ben eğlence parkına falan giriyorum.
Sen eğlence... <laughs> Ulan ya. Eğlence parkına girip demediler mi bu Firavun değil?
Amcaoğlu ne bileyim ya, eğlence. Beni çok fena dolandırdılar ya.
Hiç girdin mi eğlence parkına?
Seni yemişler valla.
E ben giriyorum orada eğlence parkına. Vallahi kandırmışlar değil mi la beni? Vay ananı satayım ya. Neyse dur ben marketten alırım amcaoğlu, ne yapayım ya.
<laughs> Sen marketten al gel bize hava at.
Eray.
<laughs>
Aldım amcaoğlu, tamam ben aldım.
<laughs>
Beni nasıl dolandırdılar ya. Sağ ol 2 numara. 2 numara sağ ol amcaoğlu. 5 milyon verdi, sağ ol, Allah razı olsun.
I got supplies.
Sıkıntı yok. Yok. Bu ne lan? Bu ne lan?
Ne oldu lan?
Dayı baksana bir Orhan Baba Pro'ya.
I got supplies.
Parlıyor elbisesi, gel gel. Gel gel.
Bakayım. Oğlum bu ne lan? Oğlum nasıl lan?
Oğlum bu ne? Nasıl Firavun oldu?
Ne oldu amcaoğlu?
Oğlum firavunu var lan bunun.
Nasıl kıyafeti bir atsana bir ya bize.
At bakayım hele.
Amcaoğlu al.
Atar mısın?
Oğlum Aha.
Bizde görünmüyor.
Aa bak Firavun ne diyor?
Oğlum mümkün değil.
Bak bak burada bak işaretleyeyim.
I got supplies.
Altın yıldız Firavun 7 yıldız.
Oğlum 7.
Ha, tamam bu tamam ha.
Oo. 7 yıldızlı lan.
Bizde görünmüyor.
E la?
7 yıldız bu.
Oğlum, oğlum niye öyle oldu o yani?
Ya bakkaldan aldım
Nasıl böyle oldu dayı, gel gel içeride kaskı
I got
amcaoğlu.
falan var.
supplies.
Ulan bu nasıl iş lan? Marketten falan mı veriyorlar?
Ya amcaoğlu aldım işte ben.
Dayı bize markete öyle bir gelmeyelim mi?
Bütün bakkalda.
Yola bize markete de o zaman biz de buz yere gidip falan alak.
4 numara sen ne yaptın öyle ya?
Amcaoğlu ben bir şey diyeyim mi lan sana, ben bu bakkalın anahtarını da aldım biliyor musun?
Aç bakayım.
Bak buradan. Ondan marketten aldım ben.
Anahtarı mı aldın?
Ha Grozak.
Anahtar <laughs> market. Her şeyi marketten aldım. Anahtarın dayı
He
Grozak da var.
var.
lan şey marketten alıyor lan. Oğlum nasıl firavun var lan anlamadım. Ben daha hani giydim ettim. Şimdi de harbiden de firavun kaskı da var. Çantası da var.
Amcaoğlu ben dedim ya ben bakkaldan alacağım diye sana.
<laughs> Dayı gel biz de şu bakkala gidip gelelim 2 dakika.
Sen ne dedin bakkaldan al, ben dedim ki bakkaldan al falan filan, ben de dalga geçti sen.
He lan baksana lan.
Allah Allah.
Dostum.
Sen yüklük mü istedin?
Niye öyle oldu ya?
Ne yaptın ya? İkinci yüklüğe mi Firavun'un koymuşsun,
He niye öyle oldu?
İkinci yüklük nasıl oluyor amcaoğlu?
unutmuşsun ya?
Ben pek oyunla pek alakam yok benim, biliyor musunuz mu?
Ya sen bu oyunu bilmiyordun.
Sen yeni mi başlamıştın?
Oyunun parasını yatırmışsın ya.
Ya ben hesap aldım. Ben amcaoğlu ben bu oyunu 3 aydır falan oynuyorum da ben de kıyafet miyafet almıyordum. Böyle Royal Paşa falan almıyordum ben.
Royal Paşa. <laughs>
Ben de böyle dalga geçiyorlardı biliyor musun? Gariban mariban diye. İşte ben de gittim böyle kredi çektim de amcaoğlu şey aldım işte böyle hesap aldım oynuyorum işte ya. Benim oyunla bir alakam yok ki amcaoğlu. Ben böyle eğlencesine geliyorum. Ben muhabbet olsun sohbet
I got supplies.
Ya, lobi geziyorsun.
olsun yeter. He muhabbet olsun sohbet olsun yeter amcaoğlu ya. Ben kahve
Kanki bizim sohbetlerimiz
Abi bence
mahveye de gitmiyorum biliyor musun?
iyi bu arada ya. Beraber takılırız.
He takılırız amcaoğlu, sizle beraber oynarız la.
aynen beraber takılmamız lazım.
Ben şu ketçapın dayısını çok sevdim vallahi bak.
Ketçap değil dostum bak keşin dayısı bak.
He, Keş'in dayısı tamam, ben Keş'in dayısını pek sevdim.
Ketçap değil. Keçin dayısı.
Al Keş'in dayısı, ben sana bunu vereyim. Bunu vereyim. Onu bunu vereyim.
Neymiş o?
Al 8'li dürbünü vereyim.
O ben değilim.
Valla bilmiyorum yanında kimse Keş'in dayısı değil. Ben Keş'in dayısı deyip her şeyi aldı sabahtan beri ha.
Ali. <laughs> Bu ne la ben de güzel bir şey
Ben diyor Keş'in dayısıyım
Hesap
sandım la.
deyip aldı vallahi.
bu arada çok güzel. Dostum hayırlısı olsun.
Sağ ol amcaoğlu, bak ben de araba kartı da verdi. Ben size araba da çağırayım buraya bak.
Oo. Daha ne olsun ya.
I'm summoning a vehicle.
Bu neymiş lan? Allah razı olsun ya. Bir de şu arabayı çevir bakayım. Böyle bir arabaların falan var mı? Bakalım bakalım.
Kim vardır senin desenin ya?
Amcaoğlu var herhalde, bilmiyorum ki amcaoğlu.
Çevirsene bir.
Ben bakayım dur. Gelsin ben bakayım bir.
Vardır vardır, 14 milyar vermişsin.
E la 14 milyar verdim ha.
Olması lazım ya.
Amcaoğlu dolandırılmamışım değil mi
14
Dur ben dur ben
ben la? Ben dolandırılmamışım değil mi?
Yo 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 yo, hesap bayağı iyi.
önce ben kullanayım da. Önce ben bineyim. Sen de benimkine bak. Böyle mavi.
Tamam amcaoğlu önce sen mi sonra ben bineyim. Ya biz takım takım oynayalım.
Ha, lüks,
Biz takım takım oynayalım amcaoğlu.
lüks değil ama idare eder. Ya bu var mı sende?
Oo. Bu daha güzelmiş la amcaoğlu. Ben bakayım bir de.
Dayı bir salsana dayı bakayım ne yapacak.
Ya.
Ben bakayım bir de. Bak bende de bu var.
Has.
Eyvah!
Bu ne
Bu iyi mi?
Bu neymiş lan?
böyle?
Bak bu da var.
Bindim.
Neymiş böyle? Bu neymiş böyle dayı?
Abo! Oğlum bu nasıl hesap lan?
Hesap hakkını veriyor.
<laughs>
Gel gidelim hadi.
Gel lan gel gel.
Dur dayı biraz ben süreyim.
Sür sür. Oğlum McLaren falan var mı şeyim? 4 numara Orhan Baba 31.
McLaren ne oluyor amcaoğlu, ben bilmiyorum onu.
He dur sana şimdi göstereceğim bekle.
Dur ben seni bir sürü araçlara bırakacağım.
3 numara çarpılmış herhalde, orada bekliyordu ha.
Ona çarpan çarpıyor ya o bizden ya rahat ol.
Anladım tamam.
O oyundan düşmüş de gelir birazdan. Şurada bir şeyler bulalım gideriz.
Bulalım.
Sizin memleketler nere amcaoğlu la?
Benim Kayseri.
Ala Kayseri. Severim. Ben de Ankara Polatlı.
He. He.
Biz de Ağrılıyız ya. 3 numarayla beraber.
Ali sen neredeydin lan? Ağırlı mıydın?
Ağrılı. He. İyi.
3 numara da Clovin.
İyi iyi iyi.
O da Ağrılı.
<laughs>
İyi.
Amcaoğlu hesap sağlam ya, korkma.
Aynen hesap güzel. Hakkını vermişsin.
Tamam amcaoğlu vallahi beni dolandıracaklar diye acayip korktum vallahi la. Ben biraz safım biliyor musun?
Ya dolan.
Beni çabuk kandırıyorlar la.
Ben de sandım ben de sandım ki hesabı iyi de falan filan kandırmışlar falan sandıydım. Bari lan biz de o da şey ettik.
Vallahi. Ben demek ki ben karıştırmışım amcaoğlu ya.
Sen firavunları karıştırmışsın.
Dostum aynen sana Ekim mi alacağım?
He ben firavunları karıştırmışım.
Sana Ekim mi alacağım 4 numara.
Beni al al ekibini al, beni oynarım la. Hatta beni şey yap bu.
Dostum öyle he.
Senin yeğenin mi? Yeğenin var ya, o ketçapla beni VS yaptırsana.
Keç, ketçap değil keç.
Keşle VS yaptırsana. Ben nasıl oynuyorum biliyor musun TDM'de?
Ama o seni yener ama haberin olsun Avrupa şampiyonu bu arada.
Uuu. Yense beni ne yapacak? Beni yense şey yapmayacak. Hapse mi atacaklar beni sanki? Yok, yenerse yener.
Ya ama kaybeden ağlan biraz.
Ben var ya, ben acayip, ben bir pusarım. Ben bir pusarım var ya.
Wow.
Öyle olmaz. Pusmadan oynayacaksın. VS istiyorsan pusmayacaksın.
Aynen. Direkt face to face.
O e-sporcu, ben gariban soğancıyım ana satayım.
Ama sen VS istiyorsun oynayacaksın işte.
<laughs>
O her türlü yenecek zaten ya.
Bu e-sporcularda çok para var diyorlar. Doğru mu la?
Wow, para kırıyor ya sen ne diyorsun?
Amcaoğlu hesabın güzel de şu adını bir değiştir ya sana zahmet.
Ama da karı verdi.
Bu isim gitmemiş bu hesaba.
I got supplies.
Amcaoğlu
Aynen bu isim yakışmamış.
31.
Yiğit namıyla anılır la. Orhan Baba Pro 31 deyince vardı da beni görenler kaçacak deli karar.
<laughs>
Ya siz ne diyorsunuz?
Sen bence ismini şey yap. Bak sana bir tavsiye tamam mı? Sana Ekim alalım tamam mı?
He.
FF Orhan yap.
Ne yapayım?
FF Orhan.
FF neymiş dahil la?
FF Fireflux Esport şeyimiz var tamam mı? Onu yap var ya.
Aha.
Eyvah. Makine olun zımba olun.
Vallahi mı la?
Wow. O ismi kullandığın var ya direkt her maç win full.
Allah Allah. Tamam.
Tabii ya.
Tamam. Benim şeyim var. Ondan da bir tane daha it kartım var. Ben onu yapayım. Onu yapayım daha.
İt kartı mı? Ne kartı?
İt kartı it.
<laughs> İt kartı diyor lan.
Emmi it kartı değil, ID kartı.
ID ne amcaoğlu? ID yazıyor üstüne, it kartı işte.
<laughs>
Anam adamlar burayı tutmuş ya la.
Sıkıyor lan. Durma burada durma kaç.
Amcaoğlu bu tek kişi, bir tane bir tane bir tane bir tane.
Aa dürbün yokmuş benim. Kulübe arkasında mı? Evet evet.
Biraz vurdum. Dürbünü var ama.
Emin misin?
Burada adam var.
Ağaca gel.
Şu ağacın orada biri var şey. Ali. Şurada.
Oğlum adamın firavuni varmış Ali. Sabahtan dalga geçirsiniz.
Adam benim
Ali sağda orta sağda sürüyor.
Adam oyuncu.
Nasıl vurdular mı?
Oğlum bak biri kulübenin orada şurada. Bir de evlerde var sağda.
Eğimine gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Sağda var bu arada, sağda dolu.
Öldü.
Beni.
4 numara Orhan Baba 31. Göreyim seni. Oyunculuğunu göster.
Amcam oynadım gördünüz değil mi? Ben iyi oynadım daha. Ben vurdum da birine hakkımı aldım ben.
<laughs> Bir tane vurdum hakkımı aldım.
<laughs> Bak bizim bir kille işimiz olmaz. Bizim en kötü 10-15 kille işimiz olur. Öyle takım alıyoruz.
Amca bende bir tane var. Bende bir tane var. Gerisini siz düşünün.
Tamam o kaldı 14 kill.
Gel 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 amcaoğlu gel gel. Bende de bu arabadan da var bak.
Bakayım.
Oğlum siz dalga geçirdiniz adamı. Adamın hesabı puldur oğlum bu ne?
Bu ne lan böyle?
<laughs> Abi anasını satayım.
Eyvah! Oğlum şaheser lan bu.
Şahmeran ne şaheser amcaoğlu? Şahmeran bunun ismi.
Yok şaheser o ya. Şahmeran değil ya. Şaheser o ya.
Şahmeran değil mi lan?
İsmi de yanlış söylüyor ya.
Çıkarmışlar.
Yok ya. Glovin binsene Glovin.
Hakkını
Eyvah dur bakayım. Abo.
Türk.
O neymiş be? Abo.
Wow. Ben gidiyorum abi.
İyi değil mi lan? İyi değil mi la?
Güzel güzel.
Bayağı sağlam.
Hesabı iyiymiş ha.
Baba sen iyi kelimesine hakaret ediyorsun ya.
Seni var ya, kill almana gerek yok.
İyi nedir?
Seni her türlü takım alırız he. Her takım
İyi
Al al beni.
alırız seni. Kill almana gerek yok.
kelimesine hakaret etme.
Valla beni alın la, beni alın. Beni valla her yerde dövüyorlar. Benim böyle oynayacak arkadaşlarım olsa ben böyle şeyle oynamam.
Bana ne desinler? <laughs>
Otomatik eşleşmeyle oynamam. Benim oynayacak arkadaşlarım olsa ben beklerim onları hep.
Pardon.
Bundan sonra biz seninle arkadaşız.
Tamam la.
Aynen.
Valla çok iyi oldu ha.
Senin arkadaşın biziz. Sadece bizle oyna bundan sonra.
Tamam. Tamam ben size ekleyeyim tamam mı maç sonu?
Evet seni tamam seni partnerim yapacağım.
Tamam beni ekle. Bundan sonra beraberiz.
Tamam partner ne oluyor dayı da ayıp bir şey değil değil mi la?
Yok ayıp bir şey değil.
<laughs>
Seni partner yapayım. Bak beni bilen bilir bu alemde, tamam mı? Sana kadar herkes tanır seni. Seni tanıtırım, rahat ol.
Aynen bak 31 kişi kalmış görüyor musun? Kalan 31 diyor ha. Hatay plaka.
Bunu benzin az. Şunu bir çevir baksana. 4 numara bir çevir bakayım. Bak bende 4 numara şu var. Ama iyi değil ya. Bu aynısı da ama rengi farklı ya.
Bakayım bir. Ben bakayım bir. Ha, bu var bende de buna bin istiyorsan.
Şey... Wow, bu neymiş lan öyle?
Beyaz rengini. Ben sana
Oğlum bu 4 numara var ya. Net takım aldık.
Lan buradan geçme bizi var ya indirirler ha.
al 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 beni takıma makıma alın la ben vallahi ben iyi oynuyorum ha. Daha yeni gördün mü Grozak'la adamı nasıl düşürdüm?
Evet çok iyisin.
Ben çok iyiyim ya.
Oraya gerçekten de iyi oynadın.
Acayip iyi oynadım. Çok kıyıcı oynadım orada ya.
Bize senin gibi biri lazım zaten.
Aynen.
Sesi sabahtan da kapatmışım. Evde 250 kişi. O ne?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz lan?
Ne yap?
Oraymış lan.
<laughs> Arabalar birbirine geçti.
Oğlum adamlar yok mu? Adam nerede şu an? Ben kimse yok herhalde ya.
Evde 250 kişi vardır. Yoksa sesi açardım.
Amcaoğlu nasıl ev o düğün salonu gibi 250 kişi ne geziyor o evde? Adam var adam var.
Vallahi evde <laughs>
Adam var adam var burada adam var ağacın arkasında.
Nerede?
Lan çarptık.
Ne vurdum ha?
Oğlum bu 4 numara adam vuruyor ha bu arada beyler. Abi diyorum bak.
Gelin lan gelin lan ben
Kardeşim.
Vurmasını biliyor.
oynuyorum la.
Oğlum ben anlamıyorum. Hesabı yeni alıyor. İlk defa PUBG oynuyor. Ama adam vuruyor. Lan ben oynadığım zaman adam vuramıyordum.
Amca ben ilk defa oynamıyorum.
Lan bot bile vuramıyordum.
Ben bu hesap ilk defa oynamıyorum. Ben 3 aydır oynuyorum.
<laughs> Dil nasıl?
Tamam mı? Bu hesabı daha yeni aldım. Bu böyle aldım.
2 aydır oynuyor ya.
Dil nasıl evde 250 kişi.
<laughs>
Düğün salonu.
<laughs>
Gelin lan beyler, gelin gelin. Şuraya kafa atacağım.
Gelin la gelin la. Keçin dayısı var burada anasını satayım. Abi sevdim sizi ha. Vallahi sizi o aç oynarız ha.
Dostum o firavunu görünce ben de seni çok kanım ısındı. Sana bir sever oldum dostum.
Niye amcaoğlu Firavun'u görünce mi beni sevdiniz la?
Dostum yok ya, yanlış anladın şimdi. Ha bizim ekip hep firavunlu falan olması lazım biliyor musun? Hani şanslısın bu konuda. Olduğu için bizim takıma girebiliyorsun. Çok iyisin yani.
Allah helal lan. Helal lan Yusuf. Helal lan sen lan. Keçi dayısı sevdim ha.
Ha.
Vallahi tam iyi lan iyi.
Keçi, keçi dayısı de bak. Keçin dayısı bak. Keçin değil bak. Keçin dayısı.
Hay keçi. Hay keçin dayısı değil mi? Keçinin değil.
Evet. Keçinin değil bak. Keçin dayısı.
Ha keçin dayısı tamam dayı.
Şimdi dostum.
Tamam dayı.
Tamam.
Öğreneceksin ya, biz de oyun oynuyor.
Ya keçin dayısını demeye gerek yok.
Öğrenirim öğrenirim.
Dayı desen yeter. Millet zaten bana dayı der.
Tamam tamam dayı tamam. Sen benim dayımsın bundan sonra ya. Vallahi ne kadar bir duygulandım vallahi yemin ederim.
Adamsın dostum. <laughs> Beyler araca benzin basıyorum.
Lan drop düştü.
Benzin yoksa vereyim size beyler.
Yukarıda şey var. Benzin istasyonu var. Petrolden alırdık ya.
Bende 5 tane benzin var. Şuna bir benzin basayım.
4 numara iyi davranın.
5 tane.
4 numara buraya bak şey düştü. Drop düştü, istiyorsan al.
Yürü yürü yürü. Ama bende Grozak var.
Grozak mı? <laughs>
Bak.
Grozak.
Gördün?
O Groza bak. Groza. Grozak değil bak. Groza.
Grozak.
Ben paranın gözünü seveyim ya.
Evet. Ne var dolapta?
Nelere kadir.
Bu MK14 var. Spesnezal başlık var.
Dostum. Ara biz bu 4 numara isimleri öğretmemiz lazım. Ben de ve benim araba öğrenmem lazım. Çarpıp çarpıp duruyorum bak.
Sen nerede ne kadar haritada taş var hepsine çarptı fark ettin mi la dayı?
<laughs>
Evet. Her yere bir işaret koydum. Oradan geçtim belli olsun diye yaptım. Bilerek yaptım yani.
Benim artık
Sıkıntı yok.
Vallahi helal olsun la dayı.
gözüm açık ya. Senin kusuruna bak.
Helal olsun dayı la. Ben seni sevdim ha.
Gözleri görmüyor.
Dostum ben de seni sevdim. Hele bu arabaları görünce daha çok sever oldum seni.
Dayı
Ay sağlık.
Araç
Dayı senin sesin
adamlar buralarda
numara beyler.
niye uzaktan geliyor dayı? Sanki tuvalette oturmuşsun gibi sesin geliyor dayı.
Bekle halledeceğim.
Dayı sen helada banyodan falan
<laughs>
Dayı sen...
mısın sen?
<laughs> He ya tuvalettesin dayı, sesin uzaktan gelir senin.
Abi mi diyorsun?
Ha, adamlar burada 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 burada.
Harbi sesin çok
Bekle şu an. Beyler yatıyorlar yatıyorlar burada önümüzde. Çok iyisin.
Burada bir tane daha var.
Lan karşı sıkıyor aşağı sıkıyor.
Kal kal burada kal.
Oo çok iyisin Orhan.
Vurdum, acayip iyi oynuyorum lan ben bu oyunu.
Dostum çok iyisin.
Ne oynuyorum ya? Sür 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 sür.
Evet vurun beyler vurun. Çok iyisiniz.
Oha. Dolan dolan dayı dolan dolan dayı bulam kalanlar. Dayı paraşüt ediyorlar. Dayı bak havada havada.
Oğlum. Karşı.
Burada burada bak.
Oğlum oradan lan.
Bak.
Bekle kaç deneyeceğim. Dur. <laughs> Beyler gelin.
Mami abi lazım.
Durdum burada. Orhan.
Oğlum adamlar uçuyor lan.
Atladı.
Ben vurdum onu birini.
Oo Orhan'a bak lan.
Gel gel sür sür dayı da beni al beni al.
Gel gel.
Beni al sür dayı sür.
Oğlum Orhan var ya bak bu Orhan. Lan oğlum adam vurdu lan orada lan.
Havada vurdum ha.
Dostum ben de havada vurdum.
Evde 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 evde.
Nerede?
Evde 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 evde.
Eyvah.
Dur dayı dur.
İçeri girdi.
Supportum size.
Ana vurdum bunu, canı yok.
Nerede lan?
Canı yok canı yok. Vur bunları vurma dayı.
Oğlum bayıldım nasıl lan?
Aaaa ketçabı da lan.
Oğlum kula bin. Kula bin çabuk kula bin. Kula bin çok iyisin.
Ooo no.
Helal olsun.
Çok iyisin.
Ay vallahi yemin ediyorum var ya. 3 numara ne oynadın la? Biz ikimiz vuramadık o adamı la.
Orhan Baba 31 seni oradan kurtarır. Sen rahat ol, keyfine bak. Pijamanı indir, keyfine bak.
Tamam tamam sen adamsın.
<laughs>
<laughs>
Sen adamsın lan. Vallahi Allah çarpsın sen adamsın ha.
Dostum arkadan adamlar geliyor bu arada. Acil tepeye yükselmek lazım.
Ben bayılabilirim bu arada beyler. Bayıldım. Beni tutun lan.
Anam.
Oğlum fırladı lan.
Ay ben nasıl ben anında satarım adam vallahi ha.
Dayı seni sırtıma alırım. Bir şey yapmam. <laughs>
Evet tamam çok iyisin dostum. Bence de bir şey yapmam.
Dayı gel, çok iyiyiz.
Bence sadece kaldır.
Oğlum ne takıma denk geldim lan?
Evet.
Adamlar hepsi 10 numara e-sporcu ha. E-sporcuların takımına denk geldim ha. Adam gidiyor.
Orhan Baba keçinin ismini alırken bundan sonra besmele çekin.
Wow, biz var ya makinayız ya. Orhan Baba.
Oy onda vurdum dayı la.
Orhan Baba. Bak keş derken aklına bil ki dayıdır.
Hey.
Bak keş dayıdır.
Keç derken Bismillahirrahmanirrahim deyin.
Tamam.
Aynen.
<laughs>
Dayının ismini alırken de.
Tamam dayı la.
Adam ürküttünüz ha.
<laughs>
Evet.
Adam sizden korktu.
Baba keş demek dayı demek. Dayı demek keş demek. Yani bizim ortak bir bağımız var.
Tamam.
Kanımız bağlı.
Anladım dayı, tamam ben sana güveniyorum dayı, sen çok iyi oynuyorsun.
Onay da veriyor, tamam.
Böyle kimsenin yeğeni olmaz yani. Oğlum adam var lan. Aha, pardon, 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 pardon. <laughs> Ama bizim benzin almamız lazım. Onun dışında gene kalmayak. Aynen.
Tam önümde. Çok kalabalık.
Geldim bekle.
Oy götümden şey.
Emin misin?
Adam var.
Oo.
Ana burada adamlar yatıyormuş, beni galiba almadınız. Benim yanımda ses vermedi hiçbiri, yazıklar olsun bana.
Ya Orhan. Orhan'ım gitti. Nerede? Aşağıda mı?
Ay beni vurdular. Orhan Baba Pro 31'i vurdular dayı.
Çok iyisin. Molotof atayım bekle aşağı. Çıkma inme.
Orhan sakinsin.
Lan ne oldu?
Sakinsin.
Aha.
Oo kayadaymış.
Arkadaşlar beni almanız lazım.
Git basıyorum.
Ölüyorum.
Lan canı bir.
Arkanızdan geliyor.
Allah canı bir. Canı bir canı bir. Bayıttın mı çok iyisin. Çok iyisin abi.
Ah!
Arkanızdan geliyor.
Kulübü kulübü. Ali bana gel Ali. Ali bana gel Ali.
Allah beni.
Ali çok iyisin Ali.
Oy bu bebe ne oynuyor la? Bu bebe ne oynuyor la?
Ali var ya oğlum biz var ya.
Helal lan.
Biz var ya makinayız.
<laughs>
Helal lan. Helal. Dayı ben en sonunda istek atın da bir geleyim lan sizin odanıza, tamam mı?
Oğlum var ya. Dört.
Bir arkadaş ekleyeyim oyun oynayalım sizle lan.
Tamam dostum hadi istek at gel bize.
Geliyorum vallahi lan ne oynadın lan.
Tamamdır.
Oynaman lazım ya.
Hadi gel.
Ne takıma denk geldim la ben.
Oğlum 4 numara kaç kilo aldı lan?
Dayı.
Lan nasıl iyi oynadım la ben.
Bakayım. Oğlum Orhan kaç
Oo.
Sen nasıl ikisi oyna.
kilo aldı merak ettim şu an.
Bende var ya 5 tane ölü var ha.
Oo. 5 kilo almış oğlum ben 1 kilo almışsın la.
5 tane ölü var ha. La dayı sen var ya.
Dayı sen çok almışsın, yeter. Adam olana çok bile.
Ya abi ya yok böyle bir şey ya.
En son istek attım.
Çağırdım çağırdım.
Aha geldi. Geldi.
Dayı ne oynadık ya?
Geldi be oğlum, geldi lan.
Dayı ben bunu var ya
Bana.
Eline sağlık.
ben bu üstümdekini Allahsız kıyafeti sanıyordum. Meğersem Allahsız kıyafeti bu değilmiş dayı.
Ah, Allah sıkıntı.
Buymuş dayı.
İyiydin ha.
Baya sağlam baya.
Vallahi buymuş dayı la.
Dostum o iş lan öyle.
Sağlam.
Abo.
Dayı la baksana buymuş Allahsız kıyafeti.
Of of.
<laughs>
Oğlum hesaba bak lan.
Harbi ya.
Dayı ben bir şey diyeyim mi la? Ben bir şey diyeyim mi? Keçi dayısı.
De bakayım.
Dayı ben var ya ben YouTube'çuyum dayı.
Keçi de.
Kesinlikle inanmıyorum.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi ben YouTube'çuyum. Rohan pubg kanalı.
Eyvah.
YouTube'a git.
Troll.
Baba
Eyvah.
Dur bekle.
Rohan pubg yaz.
yok. Orhan Baba diye YouTube ismi mi olur?
Yo yo rohan pubg, rohan pubg.
He lan mümkünatı yok. Bence
Baba Orhan Baba 31 diye YouTube. Ya bizi yeme be kardeşim ya.
Vallahi bak.
ya biliyor ya.
Bizim için
Bak benim şu isim klanım var ya, klana bak, klana bak. Onu YouTube'a yaz sadece Rohan yaz. Ben çıkıyorum.
Oğlan e-spor yazmış bir de la.
Rohan.
He 223 bin takipçim var orada benim.
Eyvah.
Ali kaç bak bakayım var mı öyle bir şey yazısı var mı?
223 bin.
4000 bu arada.
Ne diyorsun ya?
224.000.
224 bin mi olmuş?
Dayı trollendi.
Vay anasını ya. Vallahi siz ben trolledim lan dayı.
Etme la.
Dayı trollendi.
<laughs>
Lan oğlum.
Vay anasını.
<laughs>
Ya.
Allah'tan ben sesi açmamışım ha.
Dayı ben sizi trolledim
Lan oğlum.
En başta sesi açmamışım.
ya.
<laughs>
Orhan, Orhan sana istek attım dostum, kabul etsene ya.
Dayı kabul edeyim ayıpsın lan. Ben sana istedim. Dayı ben kabul ettim.
Bizi ekle ya.
Ekleyin baba ben sizde.
Sana zahmet.
Dayı oyun için teşekkür ederim. Vallahi kalbinizi kırdıysam hakkınızı helal edin la.
Vallahi eline sağlık. Helal olsun ya ama bir şaşırdık böyle bir baktık oradan oraya çıktın.
Orhan Baba sen adamın dibisin.
Evet çok iyisin.
Dayı Cansın.
Eline sağlık. Artık bizdensin.
Cansın.
Artık seni FF yapacağız.
Sizdenim. Abi ben FF yapın. Ben FF yapın. Beni alın klanı, ben de sporcu olayım dayı.
Ama YouTube'a atacağım mı bunu?
<laughs>
Bunu YouTube'a atacağım mı?
Atacağım tabii canım. Ekmek bu ekmek atacağım da abi.
Tamam bize bir beğeni bir
Rezil olduk.
Allah. <laughs>
like atarız.
<laughs> Vallahi rezil olduk.
Abi lan etmedik ya.
Beğenin, like atın. Ben kaçtım, hadi öptüm sizi. Bye.
Kendine iyi bak, sağ olasın canım benim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ Arkadaşlar <laughs> vallahi keyifli, ben çok eğlendim. Çok tatlı insanlardı. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.